Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu benden adam olmaz düşüncesi. Türkiye'de yaşayan gençlerin, özellikle erkeklerin sürekli maruz kaldığı en kötü durumlardan biri de budur arkadaşlar. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Özellikle ana baba arasında veya ne bileyim kız arkadaşınızla görüşüyorsunuz. Bu lafı sürekli insanlardan duyarsanız, hani kötü bir şey yapmıyor olmanız bile onlar için geçerli bir sebep olmuyor. Bu lafı sürekli söylüyorlar. Biraz dedim bu konuyu gündeme getireyim. Çok önemli bulduğum konulardan biri klasik Türk gencinin baskı altında kalmasının en büyük sebeplerinden biri de budur. Senden ne köy olur ne kasaba mantığıyla herkes birbirine bir şeyleri dayatır ya. Anne babalara önce bir gelelim. Ana baba neden çocuğuna bu şekilde yaklaşır? Anne baba dediğimiz insanlar çocuğuna destek olmalı en başında. Değil mi? Bunu ben her zaman dile getiriyorum. Ama bir de şöyle anne babalar var. Çocuk ne yaparsa yapsın hani yaranamaz ya. Bir taraftan baba gelip şey der, senden adam olmaz. Sen nasıl büyüyünce ev geçindireceksin? Bak ben 20 yaşındaydım evlendim. 22-23 yaşında sana da ablana da abine de bakıyordum. Ben senin yaşındayken aile geçindiriyordum. Sen şu yaşta doğru düzgün ne işin var ne okuluna gidebiliyorsun. Senden adam olmaz ya kafasıyla bakıyorlar. Tamam, birçok noktada insan hani şey diyor ya, ya abi onlara da hak verelim yani. Ama bir taraftan bakıyorsun kardeşim, seni zor şartlarda doğurdukları için onlara karşı bir öfken var. Bu öfkenin üzerine bir de bu lafları işitmek. Bak büyük çoğunluğunuz mesela ya depresif ruh hali içindesiniz ya da işsizlik çekiyorsunuz ya da ne bileyim okulu bırakmışsınızdır. Evde sizin yüzünüze karşı bunu söylemiyor olmaları içlerinden geçirmediği anlamına gelmiyor. Sadece size söylemiyorlardır. Belki böyle kulak misafiri olsanız bir odada ana baba otururken sizle ilgili neler söylüyorlardır. İlla ki denk gelmişsinizdir değil mi? Pat diye odaya girdiğinizde hemen susarlar. Dur oğlan geldi, dur gitsin de ondan sonra tekrar arkasından atıp tutalım. Yani o çocuğun yüzüne karşı bile bunu söyleyemeyecek ana babalar ben biliyorum, gördüm yani. Senden adam olmaz diyemiyorlar çünkü kendileri o çocuğu öyle şartlarda dünyaya getirdiler ki bunun da farkındalar bir taraftan. Bir taraftan bunun da farkındalar. O çocuğa onu yüklemenin anlamı ne? Onu düşünmüyorlar ama. O çocuğun karşısına geçip senden adam olmaz diyebiliyorlar. O kötü şartlarda o çocuğu doğurdukları halde bunu yapabiliyorlar değil mi? Ana babanın gözünde bir çocuğun bu kadar alçalması, daha doğrusu o çocuğu bu kadar aşağılamaları Onun hayatında ne kadar zedeleneceğini, yani o çocuğun hayatının ne kadar boka doğru saplanacağını aslında anne baba karar veriyor gibi. Onların verdiği, hani biz nasıl seçimlerde gidip oy veriyoruz? Aslında bir bakıma anne babanın yaptığı da budur. İki çocuğun var, ana baba abiyle ilgileniyor, kardeşle ilgilenmiyor. Yani bütün oyunu abiye kullanıyor. Ama iş çocuğa geldiği zaman hiç destek vermedikleri halde ya bundan zaten adam olmazdı. Baksana sınavlara bile doğru düzgün girmiyor. Hani sürekli bir sebep bulup, farklı sebepler bulup bu çocuktan adam olmaz kafasına gelmişler. Hani o kafaya bir kere oturmuş. Hani bundan adam olmaz. Bu hiçbir şey yapmaz hayatında. Öyle bir kafa yapısı oluşmuş birçok anne babanın gözünde. Hani bunu kırmak tamam yine maalesef bizim üstümüze düşüyor bu görev. Anne babanın o düşüncesini nasıl kıracağız peki? Ben biraz bunun üstüne kafa patlatmıştım. Yani bir anne baba çocuğunu nasıl bu gözle göremez? Ne yapmalı? Zamanında ben de düşünüyordum. Sadece anne baba değil, bir de onlardan akrabalara da sıçrıyor. Onlar da kafalarında kuruyor. Ya baksana Mehmet'in oğlu. Bundan hiç adam olmaz ya. Baksana kaç 28-29 yaşına geldi. Hayatında doğru düzgün ne bir şey yapıyor ne de bir şey yapacakmış gibi görünüyor. Bundan adam olmaz. Akrabalara sıçrıyor. Akrabalardan belki komşulara sıçrıyor. Düşün artık. Yani iş nereden nereye geliyor? Dallanıp budaklanıyor ya resmen. Nereden nereye geliyor? Ana babadan akrabalara, oradan komşulara. Neredeyse bütün mahalle, oldu olacak bütün şehir bize senden adam olmaz desin. Peki şu soruyu da sorsunlar. Çocuklar, gençler ana babaya bunu sorabiliyor mu? Daha doğrusu böyle bir ithamda bulunabiliyor muyuz? Tamam bizden adam olmaz diyorsunuz da siz hayatınızda ne yaptınız? Siz kendinizi adam yerine koyabiliyor musunuz? Benim karşımda gerçekten yetişkin bir insan bile olsa bana bu saygısızlıkla yaklaşırsa, hani senden adam olmaz falan derse, direkt ona yönelteceğim soru şu olur. Sen hayatında ne yapıyorsun? Sen hayatında neleri becerdin? Bir anlat bakalım. Madem bana karşı öyle yaklaşıyorsun, senin fikirlerini de bir alalım. Değil mi? Aile, akrabalar her zaman çocukların, gençlerin üzerine bu kadar gidiyorlar. Onların zihinlerine öyle bir empoze ediyorlar ki o çocuğun özgüvenini zaten çocukken kırıyorlar. Bakın Türkiye'de en çok ele alınması gereken konulardan biri bu. Ana babalar çocuklarını çocukken öyle bir eziyorlar. Senden adam olmaz falan, o kadar çok bu lafları kullanıyorlar ki o çocuğun özgüveni kırılıyor.
Bir adım atacağı zaman bile ya ben bunu yapamam düşüncesi oluyor. Hani benden adam olmaz, ben bunu beceremem düşüncesi oluyor. O psikolojiden o çocuk kurtulamıyor, hayatını da çok kötü etkiliyor. Ana babanın üzerine düşen görev zaten her zaman çok. Özellikle bu konuda kardeşim, ana babanın üzerine düşen o yükümlülük çok büyük. Çocuğunuzu hiçbir zaman bu şekilde aşağılamayın. Aşağıladığınız takdirde ilerleyen yıllarda çok kötü şeyler yaşayabilir. Sırf bu psikolojiye girdiği için. Belki geri gelir kız arkadaş mevzusuna da geleceğim şimdi. Anne babanın içinde ayrı bir eksisi var bu durumun. Akrabalara, komşulara falan yayılıyor. Bir de kardeşim kız arkadaş boyutu var. Veya eş. <clears throat> Yani evliliklerde de oluyor bu. Burada neden erkeklerin perspektifinden anlatıyorum? Çünkü genelde erkek buna maruz kaldığı için bizim toplumda kızlar için, kadınlar için bunu pek söylemezler, kullanmazlar. Ama erkeklerin büyük çoğunluğuna ya bundan adam olmaz diyorlardır. Belki size diyorlardır, belki etrafınızdaki insanlara sürekli diyorlardır. Onun psikolojisini hepiniz çok iyi biliyorsunuzdur. Diyelim ki bir kız arkadaşınız var. Birlikte zaman geçiriyorsunuz. Sana geleceğinde ne yapman gerektiğiyle ilgili bir şeyler söylüyor, sürekli bir fikir veriyor. Şunu yapar mısın, bunu yapar mısın? Belki şunu yapmalıydın veya şunu yaparsan senin ve benim için daha iyi olacak geleceğimiz için. Adam da böyle hep böyle burun kıvırıyor ya hani bunu yapacağız da finalinde o kadar bir beklentiye girmemek lazım. Yani o kadar bir kazancım olmayacak. Kadın da kız da şöyle bir bakar. Senden adam olmaz ya. Niye? Sana ne söylüyorsak, hangi fikrimizi sana iletiyorsak sen hep olumsuz yaklaşıyorsun. Niye olumsuz yaklaşıyor sizce? Çocukluk psikolojisi, gençlik psikolojisi. Ana baba öyle bir zihnine empoze etmiş ki senden adam olmaz lan. O kızın karşısında bile bakın, kız arkadaşınızın karşısında bile o psikoloji oturduğu için zihninize rezil oluyorsunuz. Kız arkadaşınız sizden soğuyor. Ulan bu adamla benim bir geleceğim olmaz kafasına giriyor. Sen her fikirde, benim söylediğim her konuda bu kadar pasif kalacaksan, ulan bir gün evlenirsek milletin karşısında da ben ezileceğim sürekli. Çünkü senden adam olmamış diyecek. Sana o gözle bakacak. Sen, ailen seni adam gibi yetiştirememiş. Senden adam olmamış. Yani sen pişmemişsin demek anlamına geliyor bu. O kadının gözünde senin bir kıymetinde kalmıyor. Sırf ailenin sana dayattığı o psikoloji yüzünden o kadınla o kızla bile aran sürekli açılıyor. Belki ayrılığa doğru bile gidiyor yani. Kadın erkek ilişkisinde gerçekten en zor, en tehlikeli noktalardan biri de bu bence. Kadının gözünde erkeğin pasif ve Pasif. Pasif ve kötü bir duruma düşüyorsunuz. O kadar kötü bir şey ki insan bunu dile bile getiremiyor, değil mi? Çünkü hepimiz yaşıyoruz bunu. Herkesin başına gelmiştir bu konu. Anne babalar dışında başkaları da hani bunu söyler diyorum ya. Ama o cüreti kendinde bulan insanlara da bir şekilde cevabı vermeliyiz. Hani sen kimsin ki beni bu şekilde yargılayabiliyorsun? Sana o hakkı kim verdi? Hadi anne baba olan diyorum, tamam hadi sizi doğurmuş bir şekilde, hadi onu siktir et. Akrabadır, komşudur, arkadaştır, bilmem nedir. Bunlar kendine o cüreti nasıl bulabiliyorlar? O cüreti nasıl kendilerinde bulabiliyorlar? Onların karşısında sizin kaybedecek bir şeyiniz yok. Karşı taraf böyle bir saygısızlık yapıyorsa size karşı, ulan senden bir bok olmaz falan diyorlarsa ona bir şekilde cevap ver. Bakın bunu kesinlikle yapın. Ana babanız dışında herhangi bir insanın size bu şekilde yaklaşması size hiçbir şekilde saygı duymadığını gösteriyor zaten. O saygısızlığı yapıyorsa karşılığını da alacak. Karşılığını almak zorunda. Eğer yanınızda bir kız arkadaşınız var ise misli misli onun karşılığını vermeniz lazım. Sizi eğer kız arkadaşınızın yanında rencide edecek bir herif varsa, ya sen de yıllardır okul okuyorsun, bir noktaya gelemedin ya senden de herhalde hiçbir şey olmayacak falan. Yanındaki kız arkadaşın da senin böyle belki omzuna vurur. Oğlum bir laf söyle. Niye bu kadar pasif kalıyorsun? Kız arkadaşınızı soğutan noktalardan biri olabilir. Bakın %100 bu birçok insanın başına gelmiştir. Bu videoyu izleyenler arasında yoksa bile illaki dışarıda Türkiye'de insanların büyük çoğunluğu bunu yaşamıştır. Sırf erkek pasif diye kadınlar onu terk eder. Bunu gerçekten yaparlar. Kimsenin hoşuna gitmez bu. Herhangi bir kadının kızın hoşuna gitmez. Onların perspektifinden bakabiliyorum bu konuda en azından. Ya senden adam olmaz. Baksana. Elin adamı bile geliyor sana laf sokuyor. İki kelime ağzından çıkmıyor. Yani yanında ben bile küçük duruma düştüm. Yarın öbür gün evlendiğimiz zaman sen böyle olursan o hayat nasıl geçecek? O hayat nasıl geçecek? Bunu önce o erkek kendine sorabilmeli. Erkek olarak bakın Türkiye'de erkek olarak bizim yükümlülüklerimiz çok fazla. Ben burada bakın yüzlerce video çektim. Büyük çoğunluğunda hep insan psikolojisinden bahsediyorum ben. Kadın erkek ilişkilerinden, çocuk aile ilişkilerinden, hani sürekli birçok perspektiften bakıyorum ki bir şekilde bu sorunları çözebilir miyiz kafasındayım. Hani nasıl yaklaşmalıyız? Mesela en büyük örneği bu konu işte. Senden adam olmaz düşüncesi.
Ana babalar bunu yapıyor, akrabalar bunu yapıyor, komşular yapıyor. Kadın erkekler yapıyor, yani kız arkadaş, erkek arkadaş hepsi yapıyor. Bunu herkes yapıyor. İstediğin kadar medeni bir insan ol, istediğin kadar entelektüel anlamda kendini geliştir. Birçok insana karşı bu gözle bakabilirsin. Tamam, ben de baktığım zaman şu an, lan bunlardan hani zeka seviyesi düşük olarak biz diyoruz ya, parazit diyorum ya ben. Bizim gibi insanlar, bizim gibi düşünen insanlar dışında diğer insanlara hani parazit diyordum ya. Aslında bu noktada tamam, hani birçok insanı biz de böyle aşağılıyoruz yeri geldiğinde. Ama onların gerçekten aşağılanacak tarafları var. Hani birçok insan bunu hak ediyor mu? Ediyor. Ama bizim gibi insanların hak etmediğini düşünüyorum. Böyle bir ithamı gerçekten biz hak etmiyoruz. Böyle bir şey yok. Benim adam olup olmamam sana mı kalmış? Önce bu soruyu soracaksınız. Sen nasıl oluyor da benimle ilgili bu ahkamı kesebiliyorsun, böyle bir düşünceye sahip olabiliyorsun? Seninle iki selam vermişliğimiz yok. Sen kimsin de beni yargılama hakkını kendinde buluyorsun? İpleri hiçbir zaman insanların eline vermeyeceksin. Yoksa hani kuklalar var ya, böyle tepeden oynatırlar iple. Seni böyle oynatırlar. Sürekli oynatırlar kardeşim. Kukla olursun. Bir şekilde bu insanların gölgesinde yaşarsın. Yaşadığın için hem pişman olursun, bir taraftan pasif bir insana dönüştüğün için oradan da çıkamazsın. İnsanların kuklası olmak istemiyorsak, senden adam olmaz cümlesini duymak istemiyorsak, insanlara karşı belli bir tavrımızın olması lazım. Özgüvenimiz olacak, söyleyeceğimiz hiçbir şeyden korkmayacağız. Bizim fikirlerimiz önemli. Bakın, özgüvenin en büyük şartı nedir? Ağzından çıkacak kelimeye, cümleye dikkat edeceksin ve bir şekilde özgüvenli olduğunu karşı tarafa göstereceksin. Bu daha da önemli. Senin ne kadar özgüvenli olduğunu gördüğün zaman o adam zaten sana öyle yaklaşamaz. Ya senden adam olmaz mı? O adam onu geç, onun dışında sana hiçbir şey söyleyemez. Bu işler böyle. Özgüvenin var mı? Parayla alakalı değil aslında bu. Bunu da söyleyeyim. Mesela benim özgüvenim var. Kim karşıma gelse çat çat her şeyi söylerim. Çünkü umurumda değil. Karşıdaki adamı kendimden üstün görmüyorum. O da bana ezik muamelesi yapamaz. Yapıyorsa karşılığını alır. Ben herkese her ortamda cevabını veririm. Kimse hiçbir şekilde bana üstünlük taslayamaz. Benim pasif olduğumu düşünemez.
Birçoğunuz böyle olmalısınız. Aile ortamında da, kız arkadaş ortamında da, iş yerinde de, okulda da, hangi ortamda olursanız olun. Size bu şekilde yaklaşan insanları hayatınızda tutmayın. Zorunluluk varsa, öyle bir zorunlu alanda yaşıyorsanız iş okul gibi, bir şekilde insanlara tavrınızı koymak zorundasınız. Benim bu videoda vurgulamak istediğim tek şey bu. Size böyle yaklaşan insanlara karşı tavrınızı net bir şekilde koyun. Ki bir şekilde adam sana o lafı yediremezsin. İnanın bana hiçbir şekilde size yaklaşamaz. Tavrınız sert olmalı. Gerekirse öfkenizi kullanın. Hiç kimsenin altında kalmayın, yani ezilmeyin. Bu konu benim gerçekten çok canımı sıkıyordu. Yani büyük çoğunluğumuzun yaşadığını düşündüğüm için zaten bu fikir aklıma geliyordu benim. Neden bizim adam olamayacağımızı düşünüyorlar? Kafası vardı. Neden bize böyle bakıyorlar? Senden adam olmaz. Ve sen hayatında ne yaptın? İki kelimeyi bir araya getiremiyor. İki cümle kuramıyor. Yani böyle bir adamın kalkıp da beni ezmeye çalışması ne kadar absürt. Eğer ezebiliyorsa o da benim suçum. Cevabını veremiyorsam benim suçum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yaşadığımız toplumda buna dikkat edeceğiz. Videoyu öyle çok uzatmayacağım zaten. Çok üzerine konuşulması gereken bir konu olduğunu düşünmüyorum. Elimizden geldiği kadar tavrımızı insanlara koyalım. Hiçbir zaman pasif olmayalım. Kız arkadaşınla konuşurken de ana babanla bile konuşacağın zaman ciddi bir şekilde karşınıza alıp konuşun. Bana sakın bu tür şeylerde bulunmayın. İthamlarda bulunmayın. Benim adam olmayacağım, sizin gözünüzde neden böyle bir imaj bıraktım diye başlayabilirsiniz önce konuya. Neden sizin gözünüzde böyle bir adam olduğumu düşünüyorsunuz? Oturur insanca konuşursunuz saygı sevgi çerçevesinde. Eğer ana baba anlayışlıysa zaten bu konuda bir şekilde sizinle ortak paydada buluşur. Buluşmuyorsa o anne babayla da öyle çok zaman geçirmek istemez insan. Bunun da farkındayım. Kız arkadaşınız içinse aynı şekilde. Onunla da aynı şekilde zaman geçirirsiniz. Bu videoda güzel bir şeye değindiğimi düşünüyorum. Özellikle erkekler için çok önemli bulduğum bir konu. Umarım küçük de olsa bir işe yarar bu video. Birçok insana ulaşır. Elinizden geldiği kadar insanlarla içli dışlı olmayın. Bunu da son kez söyleyeyim. Elimizden geldiği kadar insanlarla içli dışlı samimi aslında olmamalıyız. Samimiyet zamanında şey oluyor. Boku çıkıyor yani. Bir insanla ne kadar samimi olursan bir noktada o kadar boku çıkar. Birbirinizden nefret etmeye bile başlıyorsunuz. Benim de başıma geldi yani. Neyse, bu videoda benden bu kadar. Yorumlarınızı esirgemeyin. Biraz boğazım ağrıyor, hastayım. O yüzden kafamı biraz toparlamam lazım. Bu videoyu da çekmekte zorlanıyorum. O yüzden bir iyileşeyim de daha güzel konular da var aklımda. Onları da çekeceğim zaten. Daha önemli bulduğum konular şimdiye kadarkine nazaran. Videonun altına yorumlarınızı yapın. Videoyu beğenip arkadaşlarınızla da paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Şu şarkıyla bitireyim bu sefer videoyu. Av Mevsimi var diye Cem Yılmaz'ın oynadığı, bir de Şener Şen'in. Yavuz Turgul'un filmiydi galiba. Orada bir bar sahnesi vardı Cem Yılmaz'ın. Orada bu başlıkta şarkı çalıyordu. Sen bana aldırma gülüm, benden adam olmaz, kendime hayrım yoktur, sana hiç olmaz. Sen bana aldırma gülüm, senden adam olmaz. Bay bay.